Yusuf'lara söyle, onlar eşlerinden başka kadınlara bakmayacaklar. Gözlerine sahip olsunlar. Buna ancak Müslümanlar malik olabilir. Söyle onlara. Allah Azze ve Celle'nin bu emrini bırakıp da güzele bakmak sevaptır diyenler, güzele bakacağız diyenler, podyumlardaki o kadınları seyredenler, ekranlara mahkum olanlar, aileleri yıkıldı, yuvaları dağıldı, çocuklarının, yavrularının psikolojileri bozuldu. Çiğnediler Allah'ın emrini, çiğnediler Peygamber Aleyhisselam'ın emrini, alay ettiler. Buyuruyordu ki fe inne thâlithehuma eşşeytan. Sen namahrem bir kadınla bir mekanda baş başa olamazsın. Olursan üçüncüsü şeytan olur buyurmuştu. Peygamber aleyhisselam diline yalan ve yanlış demeyen Hazreti Muhammed aleyhisselam onun bu buyruğunu bu çağda olur mu dediler. O benim iş arkadaşım dedi. O benim mesai arkadaşım dedi. Kapalı mekanlarda beraber oldular. İffetler çiğnendi. Aileler, yuvalar dağıldı. Birisi arıyor, diyor ki ben falan vazifeyi yapıyorum. Eşim de benim meslektaşım. Kongrelere gidiyordu. Falan yere filan yere. Sonra baktım ki her hafta sonu gidiyor. Her hafta sonu gidiyor. Araştırdım baktım. Kongre yok. Ankara'da bir adamla buluşmaya gidiyor. Sonra bana dedi ki çocuklarımız var. Ya beni bu halde kabul edeceksin ya da bu aile biter. Zaten aile bitmiş, yuva gitmiş. Müslümanlar Allah Teala'nın kadınlara dair sefer emriyle alay ettiler. El Muheymin olan Allah korur mu Azze ve Celle? Onun buyruklarıyla alay edilmedi mi? Adamlar yarı uryanlarla çıktılar, onlarla hoca kimlikleriyle Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın İslam kadınının sefer emriyle alay ettiler. Ben, sen o emirlere ne kadar sahip çıktık? Babanla alay edince sen bunun dava konusu yapıyorsun. Peki ya Resulullah Aleyhisselam'ın senin ve benim katımda babalarımız kadar kıymeti yok mudur? Bize cennetin yolunu gösteren Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'la, onun esaslarıyla alay etmediler mi kardeşlerim? Evet aileler, evet yuvalar dağılıyor. Allah Teala El-Müheymin Celle Celaluhu koruyor, himaye ediyordu. Kardeşlerim, sen tankın önüne gider, göğsünü gelir, gerersen o zaman onun hedefi olacaksın. Korunmanın Şartlarını yerine getirecek, mevziye gireceksin. Kur'an-ı Hakim sana mevziler göstermişti. Kendini namahremden koruyacaksın. İslam'ın kadını koruyacaksın kendini. İffetinin düşmanlarından koruyacaksın. Muhafaza edeceksin. İşte o zaman Müslüman genç göreceksin. El Muheymin Celle Celaluhu seni koruyor, seni muhafaza ediyor.